Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle Ertuğrul Gazi oyununda bir level oynuyoruz. O da pardon yanlış söyledim. 2 level oynuyoruz arkadaşlar. Evet, gidiyoruz. Bakalım neymiş. Ay pardon. Bu arada şu Turgut'u aldık arkadaşlar. Bakalım görevimiz neymiş. Ey Süleyman Şahoğlu Ertuğrul. Bizans keferleri Selçuklu devletimize karşı gizli bir saldırı hazırladı. Bizans arenasına git ve saldırıya hazırlayan komutanı öldür. Gazan mübarek ola. Bilgi: canın azaldığında şifalı otları kullanmayı unutma. Tamam. Unutmayacağız. Kaçayım. Hilali alacağız çünkü onları. İşte böyle. Bakın Alplerim önden, ben de arkadan. Bakalım o Bizans tekfurları neler yapmışlar. Selçuklu devletimize saldırı düzenlemişler. Buraya mı gidecektik? Hayır, burasıymış. Hızlı koşuyorum. İşte yine hilale, her zaman hilali alarak dövüşeceğiz. Evet, hilal taktiğini ben bilmiyordum. Malazgirt Savaşı'ndan öğrendim. Evet, evet. Gitmeye devam ediyoruz. Bakalım. 2. Tamam, boş ver. İşte arena burada arkadaşlar. Haritada şu gri olan yer. Bakalım arenamızda ki komutan nasılmış? Yine hilal, her zaman hilal. Ha, kaçamayacaksınız. Burada ben varım. Ah. Bu da arkadan mı geldin sen ha? İşini bitireceğiz senin be. Şu ana kadar ki en büyük girdiğimiz cenk galiba bu arenada olacak arkadaşlar. Çünkü bak dedi ki Selçuklu Devleti'ne savaş açtılar dedi. Nereye gidecektik?
Evet arkadaşlar. İşte bunu kesinlikle hilale alabilirim. Çünkü iki kişi. Ha, aldık işte hilale arkadaşlar. Bak yandan şu gri elbiseli Doğan yani. Şu Turgut ve Alp. Dumrul Alp. Evet. İşte. Dur bir haritamıza bakalım. 3, 6, 9. 9 kişi kalmışlar. Hilali aldık yine. Oh, Alplerime de buraya mı yansımasınız? Arkadaşlar karşımızda 3 kişi mi var? Yoksa ben yanlış mı görüyorum? Ay bir dakika arkadaşlar. Evet. Bakalım buradan neler varmış. Arenamıza ne zaman gelecek arkadaşlar? Bakalım ne kadar çabuk sırada geleceğiz. Yine hilal, yine ve her zaman hilal taktiği. Evet. Özel güçlerimizi de kullanmayı unutmuyoruz. Bakalım özel güçlerimiz nasıl vuruyormuş. Sarı nasıl vuruyormuş. Oo. Mavi. Tamam. Kırmızı. Tamam. Çok iyi arkadaşlar. Ne oldu şimdi? Pardon, yanlış yöne gidiyoruz. Bakalım doğru yöne mi gidiyoruz? Şimdi evet. Haritaya bakarak gideceğiz arkadaşlar. Aa, geldim geldik. Aa, her zaman onları. Hayır, bu sefer hilal taktiği değil. Yan yana vuruşalım. Aa, bakın şurada boşluk kalmış. Burayı da ben kapattım. Hadi. İşte şimdi hilali alabiliriz. Hop hop, Alp'ine de bir zarar gelmiyor. 3 kişi kalmışlar. Onlar da bunlar. Hızlı koşuyorum arkadaşlar. Hoppala.
Hop, ah. Bakalım arenayı fethederken yanımızda kimler olacak? Arenanın başında ya Nikola ya da Kostas var. Başardın. Yeni bölüm mü? Ama hani arenaydı? İşte arena arkadaşlar. İşte arena. Çaresiz kaldık. Bakalım kaç kişi varmış arenada. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 ve 16, 18, 20, 22 ve 24. Evet arkadaşlar. Bakalım kimler var. 3 Alp. 3 Alp mı? Bir tane komutan Turgut, bir tane Alpbaşı Turgut, Dumrul ve Doğan. Bunlarla 24 kişi mi öldüreceğiz? Teker teker mi saldıracaklar yoksa hep beraber mi? Allah'tan teker teker. Ay. Evet arkadaşlar, yıllardır fethetmek istediğimiz arena Turgut Bey'e düşmüş. Yıllardır fethetmek istiyorduk bu arenayı. Ertuğrul fethetmek istiyordu ama Alpbaşı Turgut'a düştü fethetmek. Çıkayım, çıkayım ben. Ben savaşmayacağım ha. Ben canımı komutana bırakacağım. Sadece şöyle size bir yardım edebilirim. Sonuçta hiç de bir şey yok canımızda. Gidene kadar yine çoğalabilir. Alplerimin canı da çok iyi. Durun şöyle bir kaçalım, diğerleri saldırmasınlar. Bir kişi mi geldi? Bakalım önümüzde kaç kişi var? 3 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. İşte bunları da ben öldüreceğim. Aa, Alpler yetti. Ne ara onu öldürdünüz? Hadi öldürelim şunu. Bakayım. Canım çok iyi.
Saldırın. 4'e 3 hilal aldık. <laughs> Ne oldu? Bakalım arenayı fethedecek miyiz? İnşallah kaybetmeyiz. Bakalım. 2, 4, 6, 8, 10 ve 12 kişi kalmış. Ya ne gittin ya? Ben de hilal alayım bari. Alplerimizle her zaman davamız uğruna hilal aldık. Ben bu Ertuğrul Gazi oyununu her zaman hilal taktiğiyle düşünüyorum. Arkadaşlar ben dün bir günde level 12'den 46'ya kadar geldim arkadaşlar. Hem de hiç ölmeden. Yani Ertuğrul Gazi oyunda imkansız bir şey. Noyan'ı da 8 şifalı otla geçmiştim. Burada kimseler var mı? Bakalım haritadan. Hayır, son 4 kişi kaldılar. He he he. Ay pardon. He he he. Buradasınız öyle mi? Tek burada bana kaldı. Oley. Aa, işte tek vur saldırdı arkadaşlar. Tek vuru öldüreceğim. İşini bitireceğim. Geber tek vur. Tek vurun canı azaldı. Hadi yapabileceğim. Yapabilirim. Şu tek vuru bir öldürelim. Alplerimizle birlikte şu arenaya sancak dikeceğiz. Gelmenize gerek yoktu ya. Zaten öldürdüm. Evet, tek vur öldü arkadaşlar. Başardık. Görüşürüz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşürüz.